Midye yok lan bayağı. Midye yok mu? Soralım. Açılarak aldı. Suya gidelim. Bunları müdür geçer.
Evet, evet.
Size de kolay gelsin.
Midye mi aldı?
On sekiz kırk bir dokuz yüz yetmiş dokuz.
kırk
Rapor yazalım. Rapor yazalım.
On dört
Sonra on güne, on gününe indirdiler de sonra çıkardılar.
on dörde çıktı. Son dedim bayağı vermiş.
Hayırdır? Geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Leyla da bu yerlerini de geri koyuyor.
Midyeler zararlı diyemeyiz. Çünkü e, bir bizim yaptığımız bin üç yüz seksen sayılı kanun, su ürünleri kanunu ve beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı ve Gıda, Gıda ve Yem Kanunu çerçevesinde bir yerden her yerden midye avlanmıyor. E, belli noktalarda, izleme noktalarında ve izleyip de bizim avcılığa açtığımız noktalardan av-, avlanan midyelerde herhangi bir problem yok. İlgili yönetmelik ve kanun uyarın, ilgili yönetmelikler uyarınca, mevzuat uyarınca bir bölgeden midye alınabilmesi için altı ay boyunca biz o bölgeyi izliyoruz. Her hafta deniz suyundan ve midyeden numune alıyoruz. altı ayın sonunda aldığımız her numunelerde içinde bulunduğumuz işte İstanbul Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü gibi uluslararası akreditasyona sahip laboratuvarlarımızda toksikolojik, mikrobiyolojik, ağır metal, dioksin vesaire analizlerden geçiyor. Uygun olursa eğer altı ayın sonunda altı ay izlendikten sonra buralara İzin veriliyor, avcılığa açılıyor. E, avcılığa açıldıktan sonra bırakıyor muyuz? Hayır, bırakmıyoruz. Yine izlemeler rutin olarak devam ediyor bu bölgede. Herhangi bir olumsuzluk olduğu anda da avcılığa kapatılıyor. İstanbul ilinde e, şu anda beş noktamız bizim açık. İzleme yapmışız. İki tanesi beyaz kum midyesi, üç tane noktada da karakıllı midyede e, yaptığımız analizler, yaptığımız çalışmalar sonucu bu bölgeler açık, avcılığa açık. E, bir bölgede de yine çalışmalarımız sürüyor. E, eğer analizlerinde herhangi bir problem görmezsek o bölgeyi de avcılığa açacağız. Fakat vatandaşlarımızdan şunu söylüyoruz biz. E, avcılığa açık olmayan, herhangi bir şekilde izleme çalışması yapılmayan yerlerden avlanan midyeleri tüketmeleri zararlı. Zaten biz bin üç yüz seksen sayılı kanun çerçevesinde buradaki avcılıkla ilgili gerekli denetimlerimizi yedi gün yirmi dört saat esasına göre hem karadan hem denizde yapıyoruz. Bu noktada e, yaptığımız denetimler sonucunda yüzün üzerinde tekneye el kondu, el konuldu. Bunların bir kısmı midye avlarken yakalandı. Birçok e, midye avcılığı esnasında işte e, dalgıç malzemeleri, kompresörler vesaire gibi e, istihsal vasıtalarına da el koyduk. Şimdi haftada bir, on beş günde bir aldığımız analizler var. Yılda iki defa, altı ayda bir aldığımız analizler var. Ayda bir aldığımız analizler var. Bununla ilgili olarak çalışmalarımız zaten, ama biz o bölgeden haftada mutlaka bir kere deniz suyundan ve şeyden, e, midyeden numune alıyoruz bir şekilde. Yaptığımız denetimlerde müsilajın kendisinin de zaten bir sonuçta organik bir şey. Müsilajın da herhangi bir şekilde zararlı olmadığı ve buradan izinli noktalardan avlanan midyelerde de müsilajın bir etkisi olmadığı, olumsuz etkisi olmadığını ortaya koyduk. Analizlerimizde belli oldu. Herhangi bir şekilde e, müsilajın da etkisinin olmadığını belirtmek isterim. Hem balığa hem e, midyede herhangi bir sıkıntısı yoktu. Koordinatlarımız var bizim. Nerelerden avlanabilir onu diyoruz öncelikle. Dediğim gibi Şile bölgesinde iki adet noktada beyaz kum midyesi avlanıyor. Bunlar genel olarak ihraç ediliyor zaten. Ee, yine iki tanesi Karadeniz'de, biri de e, Boğaz'da, Beykoz Urumyeri önünde olmak üzere iki üç noktamızda da karakıllı midye avcılığı için izin verilen nokta var. Ee, Yeşilköy tarafında da şu an izlediğimiz bir nokta var. Bunların yerleri belli, koordinatları belli. Buradan çıkartılan midyelerde bir sıkıntı yok ama diğer yerlerde avlanan midyeler e, biz yasak olan yerden avlandığı için zaten direkt olarak e, analize dahi atmadan imhasını veyahut da canlıysa denize iadesini gerçekleştiriyoruz. En iyi denetçi tüketicinin kendisi, e, hem denetim noktasında yine avcılık konusunda da herhangi bir şekilde karadan uygunsuz bir yerde midye avlandığını karadan veya denizde gördüklerinde yüz yetmiş dört gıda hattımızı veyahut da sahil güvenlik hattını aramaları tak-, aradıkları takdirde biz oraya müdahale edip gerekli, e, denetimi yapıyoruz.
Selman Güler ismim. İstanbul Gıda Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü Toksin Biriminde birim sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Tarım Bakanlığı'na bağlı Tarım İl Müdürlüğü'nün denetçileri tarafından getirilen numuneler birim, e, laboratuvarımıza ulaştıktan sonra birimimize gelmekte ve e, toksin analizleri yapılmaktadır. Midye birimimize geldikten sonra e, analizi alınmaktadır. E, analizde deniz biyotoksinleri analizi açısından değerlendiriyoruz biz toksin laboratuvarı olarak. Yani deniz e, biyotoksinleri insan sağlığı için olumsuz, e, sinir sistemini e, olumsuz etkileyen metabolik artıklardır.